Up in the club with my homies, tryna get a little V I, keep it down on the low key. She know how it feels. I saw the shorty, she was checking up on me. From the game, she was sitting
Kaçma! Aha kafası yarıldı.
Yandırdın kalbimi aman, ay kaşları keman, bu derdime inan ya.
Canım benim, baba benim.
Sesin gelmiyor zirvedeyim.
Canım benim.
Seni gören kalp tak tak atıyor.
Çilekli barış, limonlu barış, karpuzlu barış, seversin Aycan.
Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş.
Yapacaklar bizi vuracaklar, bize bize pusu kuracaklar. Gücümüzü bilmiyorlar, ne yaparsa yapsınlar. Yapacaklar bizi vuracaklar, bize pusu kuracaklar. Gücümüzü
Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ay.
İç, ni, san.
Adım, yaşım, en sevdiğim renk, boyum, burcum, hayat arkadaşım. Sorarsan nereliyim, birkaç şey daha göstereyim.
You, it's my world. I just and I wish to. If you're.